Beni bir bırak. Özele hiç saygı kalmamış. Hiç saygı kalmamış. <laughs> Beni arıyorsun değil mi? Hadi bakayım. Oğlum sen var ya. Bak arkamı döneceğim şu an, elleri gözünde. <laughs> Demek böyle oynamak isteyen ha? Ağzını yırttım. Hepinize merhaba kardeşlerim. Ben Btraenn. Anda Emily'nin ilk bakış videosuyla karşınızdayım. Umarım hoşunuza giden bir seri olur arkadaşlar. Bunu seri yapmak istiyorum. Bitirene kadar, anında bu lanet olası Emily'den kaçana kadar devam etmek istiyorum. Edebildiğim kadar devam etmek istiyorum. İlk korku oyunumuza da bu şekilde girmiş oluruz. Umarım hoşunuza gider, keyif alarak ve eğlenerek izlersiniz deyip Emily Wants to Play'e başlayabiliriz. Kardeşlerim oyunun sesini birazcık kıstım. Umarım benim sesimi fazla bastırmaz. Kadim etmeyin abi, hayatımda ilk defa böyle bir korku oyununa tam anlamıyla giriş yapıyorum. Ben bugüne kadar da öyle çok bir korku oyunu oynamış biri değilim arkadaşlar. Korkuyorum ve demiş olduğum gibi anında bir tane mumumuz var. Korku oyunlarında genellikle görüntülü bir şekilde videolar çekmeye çalışıyorum. Anında böyle bir mum eşliğinde. Daha bir korkutucu oluyor. Daha fazla korkuyorum. Ve başlayabiliriz. Kardeşim sanırsam tahmin ediyorum ki e, bu Emily'ye yakalanmadan kaçmaya çalışacağız. Ha, sol tık. E or right mouse button. Tamam. E'ye basarak e, etkileşime girebilirsin diyor. Veya farenin sol sağ tıkına basarak etkileşime girebilirsin. Veya A S D veya ok tuşlarıyla hareket edersin. Shift'le koşarsın. Sağ tıkla etkileşime girersin. Farenin orta tekerleğiyle zoom yaparsın diyor. Ee, ve sol klikle de flashlight. If you have one. Eğer bir tane sahipsen flashlight'ın olur ve açarsın diyor sağ tıkla da. Yakın zoomlayabiliyor muyuz? Zoomlayamıyoruz. Şuradaki notta gördüm. They don't care about me. Beni hiç önemsemiyor. They never loved me. Beni hiçbir zaman sevmiyorlar. Hadi bir tane. Arkasında bir üf, üzgün kız resmi. Aa, bu Emily bizimle çok pis oynayacak. Yeminle çok pis oynayacak. Aa, alabiliyorum. Alamıyorum. Aa, biraz bir gezelemek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Arka taraftan bir gıcırtı geldi. Bakmak istemiyorum. Tövbe bakmam. <laughs> Kadim varlığına bakmam. O beni hiçbir güç o arkaya baktıramaz. Gerekirse geri dolma. Yiyemem. Üü. Alam önlük. Abi ayak seslerine dikkat etmem gerekiyor. Aç, açamıyorum. Alamıyoruz. Kim lan o? Hangi cibiliyet açtı o kapıyı ha? Karaktersiz. Üf. Lamba yanıyor mu zaten? Kadim bir an söndürünce var ya, tüyler tike tike. <laughs> Yeminle tüylerim tike tike. Abi şşş. Madem açıldı biz de devam edelim. Üü. Bebeğim ne yapıyorsun lan sen burada? Cibiliyiz ha, arkamı döndüğümde emcükleyeceksiniz değil mi beni? Allah razı olsun Emily. Şimdi ben buna bakmayı kestiğim an bu beni... Şş, sakin ol. Sa Bakıyorum lan sana, vallahi bakıyorum. Oğlum gözümü tik.
Üf, çok kötü yere arkamı dönmüşüm. Şu pencereden biri beni asılsa ne olacaktı? Şş, sus sus sus. I think they want to kill me. I think they want to kill me. Sanırsam onlar beni öldürmek istiyor. Arka tarafında bir not. Abi, burada bir işaret var. Kamera flaşı mı? Hayır. Yeter lan korkak oynamak. Yak yak yak. Tövbe. Kapat kapat. Tamam.
Ever since we moved in, Emily started acting different. She really liked her old house, but we had to move.
Ü.
I guess it really stressed her out.
Mevzu başladı. Sen bir daha çalsana.
Ever since we moved in, Emily started acting different. She really liked her old house, but we had to move. I guess it
It's been over a month
Oo.
really stressed her out.
now, and the police still haven't found any leads
I don't know.
Allah, telefon senin gibi var ya.
on the bizarre death of a local couple. The couple was found lifeless in their living room as neighbors were jogging by.
Telefon titredi bir anda, ben de titredim.
The front door was wide open and the bodies could be easily seen from the street. There were no signs of forced entry, and the police have ruled out burglary as a motive. Neither body had any injuries, and the cause of death could not be determined by the police. It seems as though the residents were unable to move.
Ağzını yırttım. Üf.
The police have yet to find.
Bir an ekran kilitlendi abi. Arkadaşlar biraz yavaş oynaya olabilirim. Bundan dolayı kusura bakmayın. Abi restart demem gerekiyor. Oyuna da ilk defa girdiğim için nerede ne var bunları bilmiyorum abi. Bunları öğrenmem gerekiyor. Ya bu ne lan? Ha aynen aynen, ışıklar ya, ışıkları. Korkanın çocuğu olmaz lan. Oğlum sen de korkma. Gel bakalım seninle birazcık oyun oynayalım. Emily. Salın lan beni, yeter anasını satayım. Bu mevzular daha çok ya. Şimdi sen hala orada mısın lan? Karaktersiz gitmiş. Ha aç. Adam olacaksınız lan. Oynamayın benimle. <laughs> Beni yönlendiriyor bunlar resmen. Buraya dağın da girmem, tövbe girmem. Oraya gireni var ya kondükliyorlarmış. Girmem oraya. Açsana bir kapı. Üü. Abi ben bu Emily'yi nasıl öldürmem gerekiyor acaba? Tek mevzu o. Tamam, burada hiçbir şey yok. Tuvalette bir şey yok. Yine kullanılmamış. Yak yak. Tamam. Korkmak yok abi. Korkanın çocuğu olmaz. Bir ses duydum pırk diye. Kapat kapıyı, kapat kapat kapat. Bu, bu oyunda duranı sevmiyorlar abi. Durmayacağım bu oyunda. Sen bir çalışsana. Aynen öyle. Sen bir çalış.
My psychiatrist says I should start recording a log to help with my depression. He doesn't know it's all about Emily.
Çöplükte bir şey yok.
I can't tell him anything about that, but I'll record myself anyway.
Hı!
Maybe.
Bismillahirrahmanirrahim. Sen kimsin lan? İt. Anında git lan, git git. Oğlum sana bakıyorum lan. Vallahi bakıyorum sana, arkamı dönmem. Sana arkamı dönersem iki olsun. Üf. Kutuyu bir an elledim. Kutudan siyah bir kara bir nesne düştü. Git git. Git bacım git git. Vallahi ben oynamak. Oğlum otuz yaşında adamım lan ben. Oynayamam. Çık çık dışarıya çık. Yürüye yürüye git. Aynen öyle. Sanırsam gidebilirsin. Yürümeyi biliyorsundur.
Ağzını yırttım. Kulaklarını ısıtırdım. Benim ne yapmam gerekiyor? Ben onu anlayamadım. Oyun bana demiyor. Bunu bunu yaparsan Emily sana bulaşmaz veya bunu bunu yaparsan Emily senden uzak durur. Bunları dese bana bir. Abi bugün bu evden kaçıyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Abi bir de girmediğimiz bir oda. Bura nere lan? E, Emily burada. Kapat. <laughs> Thanks. Şu zilin sesi beni deli ediyor. Ağzını s**. Abi bu Emily her yerden çıkıyor. <laughs> Tüyleri tike tike. Sen onu kapat kapat. Hiç açma, boş ver oğlum. Açma manyak mısın? Biri yürüyor. Lamba söndü. Aa, aa bak orada biri var. Anda Emily lan o. Oğlum ben seni her yerden bilirim. Nalet kız. <laughs> Yine karanlık odalar. Karanlıkta kalmamamız gerekiyor. Abi tüyler tiken tiken. Yeminle tüyler tiken tiken. Aa, kapat kapat. Karanlık oda. Aydınlık. Her zaman aydınlık odada kalacağım lan. Yeminle dağına karanlığa girersin. Tüylerim halen tiken tiken valla. Abi Emily orada. Oğlum hangi cibilliyetsiz kilitledi lan beni buraya? Kim bu? <laughs> Aa burada burada. Şaka yaptım şaka. Git lan buradan. İt. Git buradan git. Şaka yaptım. Ağzını yırttım. Ha! Geliyor geliyor. Ampul nerede? Ampul ampul. Anda burada. Ağzını yırttım geliyor. Kaç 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 kaç. Üf. Gelme lan gelme az. Istırırım lan seni. Yeminle ıstırırım. Aa bu buraya gelecek. Ve beni emcükleyecek. Ay! Gelme. Şaka yaptım. Gelme lan gelme. Ben senden kaçmaktan bıktım, sen beni kovalamaktan bıkmadın. Lüzumsuz. Saçlarım çekilin gözümün önünden. God damn it. Anda böyle. Oğlum biz gayrı profesyoneliz lan. Biri kapıyı açtı bıraktı. Aa şaka yaptım. Anda burada. Ha. Neredesin lan? Üf. Oğlum sen beni bıraksana. Cibilliyiz niye kovalayıp duruyorsun beni? Bak ya. Beni bir bırak. Özele hiç saygı kalmamış. Hiç saygı kalmamış. <laughs> Beni arıyorsun değil mi? Hadi bakayım. Oğlum sen var ya. Bak arkamı döneceğim şu an elleri gözünde. Üü, <laughs> demek böyle oynamak isteyen ha? Ağzını yırttım. Siktir köpek lan. Aa bura nereye? Aha. Git lan buradan.
Jogging by.
Gelme gelme ben gidiyorum.
The front door was wide open and the bodies could be easily seen from the street.
Anda yan odaya girdim.
There were no signs of forced entry, and the
Arkamda.
neither body had any
Aa bu son tur arkadaşlar. Lan biz kapan lan manyak. Aa bir an önce bu lanet olası mekandan gitmem gerekiyor ama. Gidiş mevzusu şey. Ya Emily gelme bebeğim. Lütfen bak. Canını yedim gelme. Korkuyorum korkuyorum. Ağzını yırttım lambayı söndürdü. Lan bak. Aha. Oğlum sen niye beni takip ediyorsun ha? Karaktersiz cibilliyetsiz git buradan. Ya. Ü, zıplıyorsun ha. Hadi bakayım. Bebeğim. Şimdi seninle çok korkunç oynayacağım. Git lan buradan oğlum. Vallahi şu tencereyi kafana geçiririm. Arkamı döneceğim ama ben şuradan bir götün götün gideyim. Kendine gel. Kızım kendine gel. Üü, demek hareket. Gölgeni görüyorum. Kıpırdarsan oyun bozanlık yapmış olursun. Hiç adil bir oyun değil. Yeminle gürgünü görüyorum. Ha. Hadi bakayım. Benim kadar kaliteli bir oyuncu görmedin. Ya. E. Işıkları aç kapat. Sonra öl. Arkamda. Hadi.
It's been over a month now, and the police still haven't found any leads on the bizarre death of a local couple.
Aynı yerde durma bir yana. Aynı yerde durma. Aynı yerde duranı kondükliyorlarmış.
The couple was found lifeless in their living room as neighbors were jogging by.
Ya niye kendini buraya kilitledin sen?
The front door was wide open and the bodies could be easily seen from the street. There were no signs of forced entry, and the police have ruled out burglary as a motive.
Ha, oyun istiyorsun ha? Gel ağzını yırttım gel.
Neither body had any injuries and
Aa! Tamam son.
seen as the
Evet burada yavaştan videomuzun sonuna gelebiliriz kardeşlerim. Demiş olduğum gibi ilk defa bir korku oyununa böylesine bir giriş yapıyorum. Android korkuları oynadım ama bilgisayar oyunlarına ilk defa böyle bir giriş yapıyorum. Şu çakalı da ilk defa gördük ha. Palyonço kılıklı meymenetsiz. Emily her zaman bizi darladı. Evet bu sanırsam limitimiz belli abi. Bizim burada durmamız gerekiyor. Umarım hoşunuza gider, keyif alarak ve eğlenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve video hoşunuza gittiyse bir like atmayı unutmayın. Bir farklı videoda görüşene dek. Hoşça kalın. Bay bay.